Evet, Karabük Eflani'deyiz. Burada cevherleri bulduk.
Eflani Park.
Bulmuşken de Eflani Park değil mi?
Evet.
İsmail Başkanımız burada. Burada cevherlerimiz burada. Bulmuşken de birkaç kelam etmek istiyoruz. Önce hemen sağımızdaki beyefendiyi tanımak istiyoruz. Sizi tanıyabilir miyiz efendim?
İsmail Erşahin.
Sizi insanlar nasıl tanır İsmail'i?
Vallahi beni insanlar şimdi yıllarca cemiyetçilik yaptık.
Yani nereden tanırlar?
Kastamonu'da çok emeklerimiz vardır. Kastamonu'da hizmetlerimiz bitirdik. Şimdi Karabük'e geçtik.
O olmaz. Onu kabul etmiyoruz. Sayın Başkanım kabul ediyor muyuz?
Ama bir dakika, ama yok kabul etmiyoruz ama benim olduğum yer Kastamonu demektir.
Kastamonu'yu bitirmiyoruz.
Bakın dostlar Kastamonu.
Doğru.
Evet. Biz neredeyse Kastamonu oradadır.
Doğru. Çok güzel.
Ha.
Hemen sırası gelmişken
Yerler kişilerle güzelleşir. Bizim gittiğimiz yer şenlenir.
kesinlikle değerlerimiz de burada.
Evet, aynen.
Hemen sağımızdaki beyefendi. Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki Ramazan Tuncel ben, Kastamonu Pınarbaşılı. Bugün ilklerin adamı, Kastamonu Pınarbaşı'nın ve Cide'mizin daimi dostu İsmail Bey kardeşimizin yerindeyiz. İsmail Bey nereye gitse orası güzelleşir ve bizler de o güzelliklerin içerisinde olmak için kalktık. Bugün buralara doğru geldik.
Efendim
İlkleri yaptığı, gördüğünüz gibi formasını da giymiş.
oh.
Tahtası eksikler diye giymiş.
Evet.
Biz de burada bir tahtayı tamamlamak için bugün buraya geldik.
Çok çok güzel, çok güzel. Yani Eflaniye'de bir şeyler katacak diyorsunuz.
Tabii ki. Tabii Eflani'ye katacak, Pınarbaşı'na katacak,
Katacak.
Tabii.
Türkiye'mize katacak, Kastamonu'muza katacak.
Çok çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Hemen yanımızda yöremizin yıllardır sevilen sanatçısı, değerli büyüğüm, üstadımız var. Değerli Metin abimiz var. Metin abi de kendini tanıtsın. Sizlere öyle de ilerleyelim. Efendim.
Ben öncelikle buradan bizleri izleyen herkese selamlarımızı, saygılarımızı gönderiyoruz. Bugün biz Eflani'deyiz. Eflani kent ormanındayız. Gerçekten burası güzel bir gölet, Ortakçılar Göleti.
Ortakçılar değil mi?
Tabii ki İsmail Erşahin abimiz, Ali Kartal abimiz bunları işletiyorlar.
Ortakçılar gibi.
İbrahim Acar, Ali Kartal, 3 tane Kastamonu sevdalısı insan.
İbrahim Acar'a da buradan selamlar olsun.
Çok güzel.
3 tane Kastamonu medarı iftarı burayı işletiyor. Biz de hiç gelmezdik ama bir geldik bir geldik. Bir haftanın içinde 4 kere buraya geldik.
Ne veriyorsunuz İsmail Bey burada?
Gerçekten çok güzel bir olay.
Evet, çok çok teşekkür ederiz. Ne mutlu sizi görmek, sizinle olmak.
Evet. Bugün de başkanlarımız geldiler.
Şimdi hemen ya azıcık sürüneyim, belki bana başkanlık bulaşır diye.
Onlarla buluştuk. Evet.
<laughs> Şimdi yanımızda Cidefed'in genel başkanı var. Sayın Mehmet Yılmaz Bey var. Mehmet Bey bizim ilçemizin büyük değerlerinden, büyük sanayicilerden. Mütevazı oldu. Derneğe sahip çıkmak adına heyetiyle birlikte sağ olsun ciddi öncülükler yapmakta. Ciddi örnek teşkil eden faydalı işler yapmakta. Bu bağlamda ben şahsen bir Kastamonlu, bir Cideli olarak hakikaten kalbi duygularla çok teşekkür ediyorum kendisine. Şimdi kendisini kısacık çok uzatmamak adına kendisini tanıyalım. İlerleyen süreçlerde gideceğiz. Kendi iş yerinde ziyaret edeceğiz. Kahvesini içeceğiz. Belki bana bir acı kahve ısmarlar. Kendisini daha yakından tanıma fırsatı bulacağız. Sizi tanıyabilir miyiz?
Hemen sözü başkanımıza vermeden önce Nur Bakan'a da selamlar olsun.
Aa, Nur Hanım'a çok selamlar. Nur Hanım piyasaya çıkmadı. Artık çıkın diyoruz. Çıkın piyasaya Nur Hanım lütfen. Sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, benim adım Mehmet Yılmaz. Cide Dernekler Federasyonu Genel Başkanıyım. Arkadaşlarımızla beraber hem Sıla-i Rahim, bütün Cide'mizin o güzel insanları ile beraber olabilmek adına ziyarete geldik. İsmail Erşahin kardeşimizi yerinde ziyaret etmek istedik. Dediğimiz gibi her şeyin ilklerini yapan bir kardeşimiz. Bugün Eflani'ye bizi davet etti. Gerçekten bu muhteşem bir manzara.
Evet.
Bu manzaranın karşısında büyülendim. İsmail Bey buradan bütün arkadaşlarla Ali Bey'le olsun, İbrahim kardeşimle beraber olsun. İsmail Erşahin tebrik ediyorum.
Mehmet Bey.
Gerçekten bu ilkleri yaptığı burada görülüyor.
İsmail Bey'in ömrüne bereket. Ona çok ihtiyacımız var. Kısacık Cide için projeler var mı? Ciddi projeler var mı?
Ya Cide için çok ciddi projelerimiz olacak. Tabii var şu anda projelerimiz.
Onlarla ilgili o zaman bu sürprizi burada bırakıyoruz.
Bu
Gideceğim.
evet.
Bizzat size geleceğim.
Evet. İnşallah bekliyoruz sizi.
Çok uzatma. Hemen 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 yanımızda bir abimiz daha var. Sizi tanıyabilir miyiz efendim?
Merhaba, Ersin Çakır ben.
Ersin Bey.
Mali müşavirim. Aynı zamanda Cide Dernekler Federasyonu Başkan Yardımcısıyım.
Oo, biraz da Mehmet Bey, Ersin Bey'e sürtünelim.
Teşekkür ederim.
<laughs>
İsmail Başkanım bizleri burada ağırladığı için onun adına çok, kendim adıma ona çok teşekkür ederim. Güzel sanatçımla beraber de hep beraber burada olduk. Güzel başkanlarım var.
Biz de sizi burada yakalamış olduk.
Doğa harikası, çok güzel bir yer. Evet, çok hoşuma gitti. İsmail abi bu konuda çok teşekkür ediyorum. Bizi burada ağırladığı için.
Biz de çok teşekkür ederiz. Hemen yanımızda İbrahim abimiz var. İbrahim abi yeni tanıdım. Samimi, güleç, güler yüzlü, samimiyetinden kuşku olmadığımız bir abimiz.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Aynen.
Sizi de tanıyabilir miyiz efendim?
Kesinlikle. Ben İbrahim Sargın, Güngören AK Parti İlçe Yönetim Kurulu üyesiyim. Cide Dernekler Federasyonu Genel Başkan Yardımcısı, basın ve Genel Sekreterliğini yapıyorum.
Eyvah, rakip çıktı İbrahim Bey bana.
<laughs> Cide Çataloluk Dernek Başkanıyım bu arada. 15 yıldan beri başkanlığını yapıyorum.
Hali hazırda bana başkan mısın efendim?
Devam ediyorum kendi köyümün.
Güzel, güzel, çok güzel.
Dediğim gibi 30 yıldır bu dernekçilik ve siyaset içinde bulunmaktayım. İsmail abimizin de bugün burada ziyaretinde bulunduk.
Tamam, bugün fazlaca teşekkür ettik.
<laughs> Teşekkür ederim.
Yeter İsmail Bey.
Kendisine teşekkür ederim.
<laughs> Peki, çok teşekkür ederiz.
Eyvallah. Sağ olun.
Efendim, Eflani'den, Ortakçılar Göleti'nden herkese sevgilerimizi, selamlarımızı gönderiyoruz.
Sağ olun Engin Bey.
Yolu düşen her yerden yakın. İsmail Bey, Cide'den 1,5-2 saat.
2 saat.
Bartın'dan 45 dakika.
Bartın'dan 45 dakika. Safranbolu 25 dakika. Karabük 30 dakika.
Evet.
Daday 15 dakika.
Harika.
Pınarbaşı.
Pınarbaşı 20 dakika. 15-20 dakika arası Merkez üstü bir yer.
Neler var? ATV turları, deniz bisikletleri, çok muhteşem bir doğası, manzarası, restorantı. Gelip hiçbir şeyle uğraşmadan burada servisinizi karşılıyorlar diyoruz ve sağlıkla kalın diyoruz. Kendinize iyi bakın.